Sevgili Koç ve yükselen Koçlar 5. evlerinde karşılıyorlar bu dolunayı. 5. ev aşk, ilişkiler, çocuklar, spekülatif kazançlar buraları temsil ediyor. Hayatında birisi olmayanlar için sosyal çevrelerinden güçlü bir takım kişileri hayatlarına çekebilirler. Eğer bir flörtünüz varsa burada bir takım krizler yaşayabilirsiniz. Egosal kaynaklı problemler ya da rekabet kaynaklı bir takım problemler yaşanabilir. Bunun dışında bazı gizli kalmış konuların ortaya çıkması, bazı sırların ortaya çıkması da ilişkilerinizi sallantıya düşürebilir. Birçoğunuzun ilişkisinde zaten ciddi anlamda dönüşümler söz konusu olacak. Bunun dışında spekülatif yatırımlar alanı olduğu için burası Jüpiter'le olan kare açı burada biraz bu kazançlarınız anlamında risk ihtiva ediyor. Yani spekülatif alanlarda çok şanslı olmayabilirsiniz. Sizi zorlayan durumlar olabilir. Çocuklar alanı burası. Çocuklarla ilgili çocuk sahibi olmak isteyenler bununla ilgili karar alabilir ya da çocuklarınızla ilgili harcamalarınız artabilir. Burada çünkü işte Jüpiter karesi harcamalar yaptıracak size. Hangi konularda? İşte eğlence hayatına çok fazla para ve zaman harcayabilirsiniz. Özellikle de Dolunay'ın etkisi dediğim gibi yarın itibariyle başlıyor. Yani 20 Ocak ve 7 Şubat arası eğlence, spor faaliyetleri, çocuklar, tatil ya da eğitimler kaynaklı harcamalarınızın arttığı bir süreç olabilir sizin için. Diyete başlayabilirsiniz. Beslenme alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz. Yine sizler için arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizin değiştiği, kariyer konusunda da bir takım fırsatlarla karşılaştığınız, kazançlarınızın da arttığı bir süreç olacak. Evet, Dolunay'la güzel tamamlanmalar diliyorum.